Zəngəzur, Göyçə, İrəvan mahalı bizim tarixi torpaqlarımızdır. Bizim xalqımız bu torpaqlarda əsrlər boyu yaşayıb.
Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Batı Azerbaycan Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti geçtiğimiz günlerde bağımsızlığını ilan etti. Dünyadaki Türkleri birleştirmeyi hedefleyen Batı Azerbaycan Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti'ni ilk tanıyan ülke ise Türkiye oldu. Batı Azerbaycan Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti'nin Türkiye'deki temsilciliğinin açılışına ülkenin Cumhurbaşkanı Rizvan Talibov ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Mehmet Ali Arslan katıldı. Ermenistan ve Nahçıvan arasındaki bölgeyi kapsayarak Azerbaycan'ın iç bölgelerine doğru sınırı ilerleyen Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti geçtiğimiz günlerde bağımsızlığını ilan ederek Türk devletlerinde kendilerini tanıtmak adına çalışma başlattı. Bu kapsamda Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti'ni ilk tanıyan ülke ise Türkiye oldu. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi günler dileriz.